Bu aralar gözlemlediğim ve fark ettiğim ve hatta en sık karşılaştığım sorunların başında şu geliyor. Birçok insan yaşamından memnun değil ve çok mutsuz. Hayatına bambaşka bir yön vermek istiyor. İşinde, evinde, sosyal çevresinde, arkadaşlarında ve hatta birlikte olduğu partneriyle hiçbir şeyden tat, keyif alamıyor ve kendini sorguluyor. Burada bakılması gereken konu şu. Bizler ihtiyaçlarımız doğrultusunda kararlar alırız. Hayatımız boyunca bu böyle sürer gider. Bugün mevcut yaşamımızda mutlu değilsek o noktaya gelmeden önce de aldığımız kararlar vardı ve bize bu kararları aldıran ihtiyaçlarımız vardı. Fakat o ihtiyaçların içerisinde duygularımız var. İnsana karar aldıran tek bir şey vardır, o da duyguları. Ve eğer şu an mevcut yaşamınızda mutlu değilseniz, bir şeylere itiliyorsanız, kendinizi bambaşka bir hayatın içinde görüyorsanız ve orada var olmak istiyorsanız, bu hamleyi yapmadan önce ben neden burada olmak istemiyorum? Beni mutsuz eden duygularım neler? Şu anki ihtiyaçlarım neler? Ve bu ihtiyaçlarım doğrultusunda nasıl kararlar almayı seçiyorum? İnsan kendini ne kadar tanırsa hayatında o kadar mutlu ve başarılı olur. Kendini tanımak, duygularını tanımaktan geçer. Biz duygularıyla var olan ve hareket eden insanlarız. Duygu sadece insanda vardır, diğer canlılarda yoktur. Ve duygular bizim seçimlerimizi belirler. Dolayısıyla eğer duygularımız dengeye gelirse yaşamımızda her alan dengeye gelir. İş seçimlerimiz, eş seçimlerimiz, arkadaş seçimlerimiz, ev seçimlerimiz, bulunduğumuz ortam, şehir, ülke seçimlerimiz, bize tüm bu seçimleri yaptıran sadece duygularımızdır. Ve dolayısıyla eğer bir mutsuzluk içerisindeysek bu mutsuzluğa sebebiyet veren bir duygu vardır ortada. Eğer bu duygu bulunursa ve o duyguyu kendi içimizde dönüştürürsek dolayısıyla bulunduğumuz ortam da mutlu olmaya başlar. Hayat seçimlerden ibarettir. Seçimleri ihtiyaçlar belirler, ihtiyaçları da duygular belirler. Duygularını ne kadar iyi tanırsan ve yönetirsen hayatını da o kadar iyi yönetirsin.